Öncelikle selamun aleyküm. Ben Berduş Huysuz. Geçenlerde çakma ecel açmış bir tane LOEVEN mi LOEVEN mi öyle biriyle birebirim olmuştu. Orospu evladı benim hakkımda iki tane video atmış. İki tane kolpa video, ananı götünden sikeyim. 3 izlenmiş. Beceriksiz orospu çocuğu. Bu orospu evladı tarafsız da birebir attık bununla. Tarafsız da taraflı dedi. Yani VS'den sonra taraf tutuldu dedi. Kendisi çağırdı zaten amına kodumun çocuğu. Ananı götünden sikeyim senin. Bunu ortağa çağırmıştım. Ortağa da gelemedi amına kodumun oğlu. Tarafsız da çağırdı sabah. Her neyse. Ecel denilen tag zaten 2020-2021 bizim arkadaşların tagıydı. O çakma ecel tagını götünden sikeyim. Ben bununla birebir atarken araya bir de viskiden trem orospu çocuğu girdi. Bununla forla girmiştim. Viski ile forsuz. Forsuz kaçana kadar. Zaten viski bir kere kesildi gitti. Yani burada kural da öğretmeyeceğim yani. Kaçana kadar VS'de kesilirsen gidersin. Yeşilin giderse geberirsin orospu çocuğu. LOEVEN denen eşeğe gelirim. Aklımda bir tane video atmış. Zaten bir tanesi şey sese vurulduğu belli amına koyayım. Orospu evladı sadece beni dinlemiş orada. Diğerlerinin sesini dinlese anlaşılır. En ufak bir patlama sesi yok. Başka bir şey yok. Bir de viski ölmüşüm sözde öyle bir video koymuş. Videoya bakıyorum. Kayıt alan adam diyor ki internetim gitti. Ben senin kafanı götünden sikeyim ezik orospu evladı. Her neyse benden bu kadar. Açıkçası sikime takamıyorum amına koyayım. Gülesim geliyor. Orospu evlatlarına prim veriyorum burada. Buradan Sansar kardeşime for olsun. Geriye kalanların da Allah'ını götünden sikeyim.